Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir kolber çalışmasının tüm aşamalarını birlikte yapmak istiyorum. Bakın şöyle bir kolberim var elimde. Bu salon takımlarında veya yatak odası takımlarında falan kullanılan, kumaşa geçirilerek kullanılan bir tür şerit. Bu şeridi şimdi kumaşımızı nasıl geçireceğiz? Baştan sona kadar birlikte yapmaya çalışalım inşallah. Bunu yapacağımı söylemiştim. İsteyen arkadaşlar olmuştu gene Instagram'dan. E, satılık olup olmadığını soranlar olmuştu. Gene tamamlandıktan sonra da bunun satışını yapmayı düşünüyorum. İsteyenler olursa eğer Instagram'dan bana ulaşabilirler. Şimdi benim elimde şöyle bir kumaşım var. E, bu kumaşım Etoile Gardenia. Gardenia'yı tavsiye ederim. Güzel bir kumaş. Dokuması gayet sık. Diğer kumaşlara göre biraz daha sık. Dökümü de gayet güzel. Salon takımları için ideal olacak bir kumaş. Kumaşımın boyutları kenarım, kenar kısmımız elli beş santim. Burası elli beş santim. Boyu da doksan beş santim. elli beş santim, doksan beş santim kumaşımızı hazırlıyoruz. Şimdi öncelikle malzemelerimizi sayalım. Kumaşımız olacak, mezromuz, makasımız, kolberimiz olacak. Bir de e, kağıt telemiz olacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurada var. Bakın şöyle kağıt telemiz olacak. Bir tarafı yapışkanlı, parlak yüzeyi var. Bunlar şeritler halinde kesip hazırlayacağız. Şimdi öncelikle köşe çalışmamızı yaparak başlayalım. <clears throat> Köşe çalışmamızı, burası şimdi kumaşımızın ön yüzü. Arka yüzü iç kısma gelecek şekilde yerleştiriyorum. Bu köşe çalışması benim kanalımda daha önce yapmıştım. Daha detaylı bir şekilde görmek isteyenler olursa oradan bakabilirler. Şimdi burada gene de bir kez bir köşesini yapalım. Buradan sekiz santim kadar işaretliyorum. Ve mezromun şu arka kısmı şuraya gelecek şekilde, buradaki düz çizgime gelecek şekilde buraya yaslayıp burayı da böyle getirdiğim zaman şuradan bir çizgi çekiyorum. Evet. Burada düz çizgi çektiğim yeri düz dikişle dikeceğim. Öncelikle burayı dikeyim. Düz dikişle. Daha sonra tekrar göstereyim. Evet arkadaşlar, köşelerimi diktim. Bütün köşelerimi aynı şekilde ayarlayıp diktim. Şimdi bu dikişimizin biraz gerisinden, şöyle biraz gerisinden bu parçayı çıkartıyoruz. Bu şekilde. Şimdi burayı çevirelim. Köşemizin nasıl olduğunu bir göstereyim size. Buraları da şöyle yapıp açıp, şura arayı açıp ütü yapacağız. Buradan ütü basacağım. Şimdilik size göstermek için şöyle çeviriyorum.
Bakın köşelerim böyle ayarlandı. Şimdi diğer kenarlarımı da o iç kısımdaki paylarını keseceğim. Bu ara kısımlarını açıp ütüsünü yapacağım. Daha sonra burasının ayarlanmasını göstereceğim size. O kenarları da hazırlayıp daha sonra tekrar göstereceğim. Evet, tüm köşe çalışmalarını yaptım ben. İçten kesip ütülerini de tamamladım. Şimdi masamızda bu şekilde ters çevirdik. Yani diktiğimiz tarafı çevirdik. Ön yüzü burası. Buraya, bu aşamaya geldikten sonra şimdi iyice elimizle şu kenarları düzeltiyoruz. Düzgün olması gerekiyor. Bakın köşemiz tam şu köşede kalacak şekilde düzeltiyoruz. Ve bu şekilde iğneliyoruz buraları. Bu kısımlar önemli arkadaşlar. Buralarda dikkat etmek gerekiyor. Belki çok basit gibi gözükebilir ama buralarda yani dikkat etmezseniz eğer muntazamlık kayabilir. O da bütün işi mahvedebilir yani. Şimdi bu köşelerimizi bakın ayarladıktan sonra ben hemen sadece şu kenarda nasıl yapacağımızı göstereyim. Diğer kenarları da tamamlamaya çalışırım. Şimdi buradan ölçümü alacağım. Evet, şimdi buradan ölçümü alacağım artık arkadaşlar. Uçan kalemle üç santim buradan ölçümü alıyorum. üç santim yapabilirsiniz. üç buçuk santim yapabilirsiniz. Ben üç santimden alıyorum. Şöyle üç santim buraya denk geliyor. Biraz ileriden daha alalım. üç santim olan yerlerden. Bir de şu kenara alayım. Burada köşeyi nasıl birleştireceğiz onu göstermek için bu köşeden yapmak istedim. Şimdi buradan çiziyorum. Dikişimin olduğu noktaya kadar. Bu tarafı da gene aynı şekilde işaret aldığım yerden dikişimin olduğu noktaya kadar çiziyorum. Kesişme noktam burası. Buraya kadar şimdi bunu aynen bu şekilde üç santimden bütün kenarlarımı ayarlayacağım. Daha sonra bu mavi çizgilerin üzerinden düz dikişle gideceğim. Evet, düz dikişimizi yaparken kesinlikle köşelere geldiğimizde iğnemiz batık pozisyonda dönüyoruz.
Evet, bütün kenarlarımı düz dikişle geçtim. Şimdi artık şöyle bir makasınız varsa daha güzel diplere yanaşacaktır. Yamuk uçlu yoksa da normal makasla buradan alttaki kumaşı kesinlikle kesmiyoruz. Bakın şuradan dikişimize de zarar vermiyoruz. Dikişin mümkün olduğu kadar yakınından bu kumaşımızın tüm fazlalıklarını buradan çıkartıp alacağız. Dikkat etmeniz gereken şey kesinlikle bu kumaşı kesmiyoruz. Ona çok dikkat edin. Bir de buradaki dikişleri kesinlikle kesmiyoruz. Bu şekilde dikkatli bir şekilde bütün kenarlarını dolaşacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi kenarlarımızı da temizledim. Ee, bütün fazlalıkları makasımızla aldık. Şimdi bunu kenara alalım. Burada kağıt telamız var. Bu telayı ben birkaç kat haline getirdim. Kesimi kolay olsun diye. Buradaki katların kaymaması önemli. Bunların hepsinin aynı hizada olduğundan emin olduktan sonra aynı hizada olacak. Biraz fazla keserseniz bir zararı olmaz. Zaten bunları çıkartacağız sonunda. Şimdi bu benim ya almış olduğum kolberimi birazcık bu taraftan bırakıyorum. Biraz da şu taraftan bırakacak şekilde şöyle işaretliyorum ben burayı. Burada da gene aynı şekilde şuradan işaretliyorum. Yani bir seferde uzun bir şerit elde etmek için böyle yaptım. Şimdi şunu da şöyle bir düz çizgi çekelim. Bu şekilde şeridimizi hazırlıyoruz. Bu şeritlerden tabii ki bu yeterli gelmeyecektir. iki üç tane böyle şerit keseceğim. Telanızın uzunluğuna bağlı, belki yeterli de gelebilir. Böyle şeridimizi hazırladık. Şimdi kumaşımızın bu yüzüne, pardon şu yüzüne, şu, şu kısmından yapacağız. Şu parlak olan yüzey buraya gelecek. Parlak olan yüzey aşağıda kalacak şekilde ve bunu e, buradaki çizgimizi şöyle birazcık kenardan taşıyacak. Yani buradaki dikişimizin birazcık taşa, taşıyacak şekilde, dikişimizi biraz taşıracak şekilde bütün kenarlarımızı böyle yapıştırıp gideceğiz. Ütüyle, yani ütüyle yapıştıracağız bunu. Kenarlarımızı dönerken de gene şöyle yapalım. Bu şekilde dönerek yapıştırma işlemlerini yapacağız. Bu işlemi yaptıktan sonra ben size diğer aşamasını tekrar göstereyim.
Evet, telamızı yapıştırdık. Bütün kenarlarını bu şekilde hazırladık telamızı. Şimdi kumaşımızın ön yüzünü çeviriyoruz. Bu ön yüzünden kolberimizi yerleştireceğiz. Şimdi bakın, burada dikişimizin olduğu yere kolberimizin sarma yapacağımız bu e, uzun şerit halinde olan şu kenarını dikişimizin tam üstüne gelecek şekilde böyle yerleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi burada ben biraz şurada fazlalık bırakıyorum. O köşelerin işlemi ayrıca yapılacak. Şöyle göstereyim. Buradan öncelikle tam dikişin üzerine gelecek şekilde düz dikişle dikiyoruz. Burada dikkat edin, kaydırmayın bu tarafa. Tam dikişin üzerinden gitmek zorundayız. Daha sonra diğer şu tarafını da tekrar dikeceğiz. Evet, bu aşamaya geldim. Şimdi düz dikişle dikiyoruz ya arkadaşlar. Burada şimdi köşemize geldik. Köşemizin yaklaştığımızda şöyle elimizle buradan tutalım. Bakın şuradan makine benim görüş alanıma geldiği için tam şey yapamıyorum. Şimdi burada köşenin size göstermek istediğim yeri, şu köşeye elimizi koyuyoruz ve bu ucu böyle geriye doğru alıyoruz. Şimdi buradan bu şekilde dikeceğiz. Buradan da burayı böyle döneceğiz. İğnemiz batık pozisyonda döneceğiz gene. Yalnız şu aşağıdaki şu payı dikmemeye özen gösterin. O payı dikmiyorsunuz. Orası dikilmeyecek yani. Şimdi buradan devam ediyorum. Tekrar dikişimizin olduğu yerden, dikiş hizamızdan tekrar devam ediyoruz dikmeye. Bütün kenarlarımızı bu şekilde dolaşacağız.
Evet, şimdi düz dikişle karşı tarafı, şu tarafı dikmiştik ya, şimdi şu tarafın şeridini dikmeye çalışıyorum ben. Buraya dikerken de gene köşeye geldim. Bu köşeyi de göstermek istiyorum size. Bu kenarımızı böyle katlayarak bu kenardan dönüş yapmıştık. Şimdi bakın burayı dedim ya dikmeyin diye, şuradaki şeyi tutturmayacaktınız. Şimdi buraya gelirken şu köşemiz bu şekilde kalacak. Yani e, şuradan gelip buradan hemen direkt buradan dönmem gerekiyor. Bunu böyle elimizle ayarlıyoruz. Buralara dikkat etmemiz gerekiyor. Çok önemli. Evet, iğnemiz batık, batık pozisyonda olacak. Bakın oraya kadar geldim. Şimdi tekrar buradan dönüyorum ve devam edeceğim. Karşı şeridimi de aynen bu şekilde dikip bitiriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu kenardaki şeridimizin olduğu yere getiriyoruz gene makinemizi. Bu defa sarma kısmına geliyoruz. Makinemizin sarma kısmına, sarma ayarına getiriyoruz. Burada hem en kısmından hem de boy kısmından hem zikzağımızı daraltıyoruz hem de sarmanın sıklığını daraltıyoruz. Kesinlikle zikzak şeklinde olmayacak. Yani burada bayağı bir sık bir şekilde sarma yapmamız gerek. Bu arada ipimizi de değiştiriyoruz tabii ki. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle bir ip kullanıyorum. Piko ipiyle yapıyoruz. İpek iplerle yapıyoruz burayı. Artık e, burada ön yüzünde kalacak çünkü bu dikişimiz ya da bu sarma işlemimiz ön yüzeyde kalacağı için dikiş ipiyle yapmıyoruz. Bakın şuradaki genişliği yakalayarak buradaki genişliğe ne kadar denk geliyorsa sizin makineniz, benimkisi iki buçuğa sıfır dört oldu mesela. Bu şekilde sarma ayağınızı takın. Sarma yaparak gidiyoruz. Kaçırmamaya özen gösterin. Kesinlikle aynı hizada gitmesi gerek. Şimdi ben bu kenarı geç-, geçeceğim. Köşeleri gene az önceki gibi dikişte yaptığım gibi döneceğim. Daha sonra bu kenarımı da geçeceğim. Her iki kenarı da sarma yaparak dört kenarını, kumaşımın dört kenarını bu şekilde tamamlamaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, sarma işlemimiz bitti. Bakın şöyle sıklığını görmeniz açısından bu sıklıkta sarmamızı yaptık her iki taraftan. Arka yüzünde çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi telaların olduğu yerlere denk geliyor. Şimdi sarmaları iki taraflı da yaptıysak, bittiyse artık şu arkadaki telaları bu şekilde çıkartıyoruz öncelikle. Tüm kenarlarını, kumaşımızın bütün her yerini bu şekilde telaları temizleyelim. İç kısımdakileri de, şu iç kısımdaki telalarımızı da temizleyelim.
Evet arkadaşlar, arkasındaki bütün telalı olan kısımları da mümkün olduğunca dipten temizledim. Bakın şimdi buradan kumaşımızı çıtlatacağız şöyle. Evet. Şimdi buradan da bu kolberimize kesinlikle zarar vermeden şöyle kenara geliyorum. Buradan kolberi kesmeden dipten, sarmamızın dip kısmından böyle gideceğiz. Şimdi buradaki en önemli şey, kolberi kesmeyeceğiz. Ama buradaki sarmamıza da kesinlikle zarar vermeyeceğiz. Sarmamızı da kesmeyeceğiz. Yani buradan mümkün olduğunca şöyle yakınından gitmeye çalışacağız. Hem bu tarafından gideceğim, hem bu tarafından gideceğim. Şu parçayı olduğu gibi çıkartacağım yani. Daha sonra köşelerimizde yapacağımız bir işlemimiz daha olacak. Ona geliriz. Şimdi buraları ben böyle tamamladıktan sonra tekrar size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi arkasında tüm her yeri böyle dip kısımlarından olacak şekilde temizledikten sonra, kumaşı çıkarttıktan sonra en son şu köşemiz vardı. Köşelerimiz bu şekildeydi. Şimdi bu köşemizin burası ön yüzü ya, kumaşımızın ön tarafı burası olacak. Burayı arka tarafa alıyorum. Şöyle bakın, arka tarafa geçirdim. Bunu şöyle yan tarafa doğru gelecek şekilde yapıp şimdi buradan bir düz dikiş buradan gideceğim. Şuradan düz dikişle bunu buraya sabitleyeceğim. Yani köşelerimiz de bu şekilde olacak. Aslında buradan sarma yapıp e, o parça çıkartılabilir. Mesela şuradan bir sarma yaparsınız. Bu parçayı çıkartabilirsiniz ama size kolaylık olsun diye ben şu anda e, herkesin yapabileceği şekilde paylaşmak istiyorum. Böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bu kumaşların e, fiyatları ve kumaşlar hakkında, salon takımlarındaki kumaşlar hakkında bilgi edinmek isterseniz bunlarla ilgili video benim kanalımda var. Şimdi buradaki çalışmamızı da yapalım. En son gene ben size son halini, son şeklini göstermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, köşe dikişlerimizi de yaptık. Köşe dikişlerimizi yaptıktan sonra artık işimiz tamamlanmış oldu. Ütümüzü de yaptık. Şimdi böyle bir takım, yani bu takım halinde de yapabilirsiniz ya da tek parça olarak da alabilirsiniz. Ben bunların satışını Instagram sayfamdan yapıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Daha önceki videolarımda, bir videomda vardı yani orada işte Antakya ipeği, Etoile Gardenia ve diğer kumaşlarla ilgili yaptığım şeyler ve bu şekilde boş takım da satıyorum.
E, işlenmiş olarak da alabilirsiniz. Bunu bu şekilde hazırladıktan sonra bir kenarından işleme yapabilirsiniz. E, iğne oyası yapabilirsiniz. Kurdale nakışı yapabilirsiniz. İsterseniz böyle sade olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunların fiyatlarını uygun tutmayı düşünüyorum. Şimdi size tavsiyem, eğer böyle bir takım alacak olursanız, yani ister benden ister bir başkasından, şimdi şu arka kısımlarını mutlaka görmek isteyin. Yani arka kısımları biraz daha işin muntazam olup olmadığını belli edecek olan yerlerdir. Ben zaten bu videomda baştan sona kadar tüm aşamalarını detaylı bir şekilde paylaştım. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. Eğer herhangi bir sorunuz olacak olursa ben onu gene yorumlar kısmında cevaplamaya çalışırım arkadaşlar. Bu video inşallah faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğeni atmayı unutmayın. Bunun ilgisini çekeceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa onlarla paylaşım yapabilirsiniz. Abone olabilirsiniz arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere inşallah. Herkese kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.